Bir hücrenin ne kadar küçük olduğunu hiç düşündün mü? O kadar küçük ki milyarlarcası bir damla suya bile sığabilir. Ama şimdi sıkı dur. Bu minicik hücrenin içinde tam iki metre uzunluğunda D N A var. Evet, sadece tek bir hücrede. Bir hücrenin ne kadar küçük olduğunu hiç düşündün mü? O kadar küçük ki milyarlarcası bir damla suya bile sığabilir. Ama şimdi sıkı dur. Bu minicik hücrenin içinde tam iki metre uzunluğunda D N A var. Evet, sadece tek bir hücrede. D N A, yani deoksiribonükleik asit. Tüm canlıların genetik kodunu taşıyan yaşamın planıdır. İki sarmal iplik gibi birbirine dolanmış bu yapı, milyarlarca bilgi parçasını içinde taşır. Vücudumuzda yaklaşık otuz yedi trilyon hücre vardır. Her birinde aynı genetik kodun bir kopyası bulunur. Her D N A, kromozom adı verilen bölümlere ayrılır. Ve tüm bu kromozomlar senin kim olduğunu belirler. Göz rengini, saçını, boyunu, hatta bazı davranış eğilimlerini bile. Bir hücredeki D N A yaklaşık iki metre uzunluğundadır. Şimdi düşün, otuz yedi trilyon hücre kez iki metre. Toplamda yetmiş dört trilyon metre D N A. Peki bu ne kadar uzun biliyor musun? Dünya ile Güneş arasındaki mesafe yüz kırk dokuz milyon kilometre. Yani D N A'larımızı uç uca eklesek, Güneş'e beş yüz kez gidip gelebilecek kadar uzun bir zincir elde ederiz. Peki bu kadar uzun bir zincir, mikroskobik bir hücrenin içine nasıl sığıyor? İşte doğanın harika mühendisliği burada başlıyor. D N A, histon adı verilen özel proteinler etrafında defalarca katlanarak sıkıştırılır. Bir ipliği defalarca sar, bük, kıvır ve mikroskop altına sığdır. İşte öyle bir sistem. Bu sıkıştırma uzayda bile görülmeyen bir düzenle çalışır. Eğer D N A bu kadar verimli paketlenmeseydi, tek bir insan hücresi bile vücuduna sığmazdı. D N A yalnızca uzun değil, aynı zamanda inanılmaz bir bilgi kaynağıdır. bir gram D N A'nın taşıyabileceği bilgi miktarı yaklaşık iki yüz on beş milyon gigabayttır. Yani bir çay kaşığı D N A, dünyadaki tüm dijital verileri depolayabilir. Bu, insanın ve doğanın yarattığı en etkileyici bilgi depolama sistemidir. Bilim insanları bugün D N A'yı bilgisayar verilerini saklamak için bile kullanmaya çalışıyor. İnsan vücudu, evrendeki en karmaşık düzenlerden biri. Hücrelerimizin içinde evrenin derinliklerine ulaşabilecek kadar uzun bir kod saklı. Ve o kod seni sen yapan şey. Unutma, bir insan içinde bile bir evrenin düzeni gizli. Bir sonraki çalışmada buluşmak üzere kendinize çok iyi bakın. Daha kaliteli çalışmalar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.